Evet değerli dostlar, sınavda gelebilir, gelme ihtimali olur dediğimiz konulardan biri de arkadaşlarım çek konusu. Çek, kambiyo senetlerinden biriydi. Kanunen emre yazılıydı, namada düzenlenebilirdi. Hamiline yazılı düzenlenebilecek tek kambiyo senedi de zaten çekti. Çeklerde çek kelimesi yazmak zorundaydı. Belirli bir bedelin ödenmesi konusunda kayıtsız şartsız havale, keşidecinin imzası, lehtarın adı soyadına gerek var mıydı? Yoktu. Çünkü az önce de söyledim ya, kambiyo senetleri içerisinde hamiline yazılı olarak düzenlenebilecek tek kambiyo senedi çek olduğu için lehtarın adı soyadı yazmasına gerek yoktu. Ama şunu da unutmayalım, elle hamiline yazılı çek düzenlenemezdi. Muhatap banka nezdinde hamiline yazılı çek hesabı açıp hamiline yazılı çek defteri alarak hamiline yazılı çek düzenleyebiliyorduk. Onu unutmayın. Ama keşidecinin imzası muhatap banka olduğu için muhatabın ticaret ünvanı yazmak zorunda. Keşide tarihi yani düzenleme tarihi de yazmak zorundaydı. Karekod ve seri numarada Türk Ticaret Kanunu'na göre çekte bulunması gereken unsurlardı. Düzenleme yeri ve ödeme yeri alternatifli unsurlar. Düzenleme yeri yazılmamışsa düzenleyenin imzasının yanında yazılı olan yer düzenleme yeri kabul edilirdi. Ödeme yeri yazılmamışsa da muhatabın ticaret ünvanının yanında yazılı olan yer ödeme yeri kabul ediliyordu. Bunun dışında ibraz sürelerini unutmayın. Çekin üzerinde düzenleme ve ödeme yeri aynı yer yazıyorsa düzenleme tarihinden itibaren 10 gün, düzenleme ve ödeme yeri farklı yer yazıyorsa düzenleme tarihinden itibaren 1 ay, düzenleme ve ödeme yeri farklı kıtalar yazıyorsa çekin üzerinde düzenleme tarihinden itibaren 3 ay içerisinde muhatap bankaya ibraz edilmeliydi. Bir Avrupa ülkesinde düzenlenip Akdeniz'e kıyısı olan bir ülkede ödenecekse çek ya da tam tersine Akdeniz'e kıyısı olan bir ülkede düzenlenip bir Avrupa ülkesinde ödenecekse çek, evet bir ay dediğinizi duyar gibiyim. Düzenleme tarihinden itibaren bir ay içerisinde muhatap bankaya ibraz edilmeliydi değerli dostlar.